Profesör Doktor Metin Ekici. Yeni Bilgiler Işığında Dede Korkut kitabıyla ilgili bazı değerlendirmelerde bulunacaklar. Buyurun Sayın Metin Ekici.
Saygıdeğer Oturum Başkanı Leyla Karahan Hocam, değerli katılımcılar, değerli izleyiciler, herkesi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Efendim öncelikle Bilge Tonyukuk Anıtı'nın dikilişinin 1300. yılı münasebetiyle düzenlenen 1. Uluslararası Türkçe Edebiyat Kültür Eğitim Sempozyumu'nun Türk dünyasına hayırlı olmasını dilerim. Malazgirt'ten 30 Ağustos'a Türk tarihinin önemli zaferlerini kutladığımız bu zafer haftasında Türkçenin ve Türk adının ilk defa geçtiği bu kutlu anıtları hatırlatma, koruma, genç kuşaklara aktarma bilinciyle 2020 yılını Bilge Tonyukuk'un 1300. yılı ilan eden UNESCO Türkiye Milli Komisyonu Başkanı Sayın Hocam Profesör Doktor Öcal Oğuz ve Yönetim Kurulu üyelerine teşekkür ederim. Bir teşekkürüm de kurdukları TEKE, Türkçe Edebiyat Kültür Eğitim Derneği vasıtasıyla bu sempozyumu düzenleyen değerli kardeşim, hayatını Türklük bilimine adayan Profesör Doktor Cengiz Alyılmaz ve ekibinedir. Gerçekten çok kıymetli hizmetler yapıyorlar. İnşallah bunları da sürdürecekler. Cengiz Hoca'ya kardeşim diye hitap ettim. Bizim Cengiz'le kardeşliğimiz lisans yıllarına dayanır. Aynı yurt odasında Erzurum'da geçen 2 yılımızda burada hatırlatmak isterim. Saygıdeğer Oturum Başkanı, değerli katılımcı hocalarım, kıymetli izleyiciler, ben de sizlere Türk kültürünün devamlılığı, sürekliliğini ifade eden Dede Korkut, Korkut Ata geleneğinin yeni bir yazma nüshası hakkında bilgi vermek için buradayım. Böyle bir fırsatı verdiği için de düzenleme komitesine çok çok teşekkür ediyorum. Kısaca konuşmamı Bilge Tonyukuk'tan Korkut Ata'ya başlığıyla adlandırmayı tercih ettim. Muharrem Ergin Hoca şunu ifade ediyor. Türk adının, Türk milletinin isminin geçtiği Türkçe ilk metin, Türklerin tarih sahnesine çıkışının ilk yazılı belgeleri kabul edilen eserler, bugün Moğolistan sınırlarından Sibirya bozkırlarına uzanan geniş alanda bulunan taşlar üzerine bitiklenmiş olan yazıtlardır. Türk yazıcılık geleneğinin ilk örneklerini oluşturan taş üzerine yazma geleneği Kuzeybatı ve Güneybatı yollarını izleyerek bütün Türk coğrafyasına yayılmıştır. Bugün Kuzeybatı Türk coğrafyası yanında Orhon'dan Mangışlak'a, oradan İran Irak ve Azerbaycan'ı aşarak Anadolu coğrafyasına taşınan bu gelenek, İslamiyet sonrasında yeni Türk coğrafyalarında da devam etmiş. Bugün Zafer Haftası'nı kutladığımız bu kutlu günde Malazgirt Savaşı sonrasında atalarımızın hatıraları olarak Ahlat'a mezar taşı olarak dikilen taşlar, Bilge Tonyukuk tarafından dikilen taşların bir devamı niteliğinde olarak hatırlanmak durumundadır. Bu geleneğin devamını İstanbul'da bulmak, İzmir'de bulmak ve Avrupa ortalarına kadar da aynı taşların izlerini sürmek kesinlikle mümkün ve bizim mezar taşı olarak gördüğümüz bu taşlar aslında Türklüğün bütün bu geniş coğrafyadaki tapu senetleri olarak, yani bu coğrafyaların nasıl Türk yurdu haline getirildiğinin ifadesi olarak görülmeli, bu şekilde okunmalı. Hem dil bakımından hem kültür bakımından hem de farklı kültür ve sanat alanları bakımından da değerlendirilmelidir. Diğer taraftan dünya tarihinde meydana gelen gelişmeleri ve yenilikleri sürekli takip eden Türk milletinin taşlar üzerine yazı ve resimlerle yaşadıklarını anlatma geleneğinin zaman içinde deri ve kağıda yazma şeklinde dönüştüğünü belirtmekte de yarar vardır. Türk milletinin varlık mücadelesinin tarihi seyrini anlatan ve atalarımızın yaşadıklarından ve edindikleri tecrübelerden ders alınması gerekenleri anlatan pek çok eser yine Türk yazıcılık geleneği içinde üretilmiştir. Aslında en önemli araştırmalarımızın bizim Türk yazıcılık geleneğinin başlangıçta taşlardan başlayıp bugün kağıt ve sanal ortam adını verdiğimiz dijital ortamda nasıl devam ettirildiğini ayrıntılı bir şekilde incelemek üzerine de olmalıdır ki ben buna Türk yazıcılık geleneği adını vermeyi tercih ediyorum. Bu gelenek içerisinde üretilenlerin bir kısmının yazarı, yazılma sebebi, yazıldığı tarih ve yer söz konusu yazılı eserler içinde belirtilirken bazılarının yazarı, yazılma sebebi ve yazıldığı yer ve tarih maalesef söz konusu eserler içinde belirtilmemiş. Türk yazıcılık geleneği, Türk dili, Türk kültürü, Türklük bilinci için son derece önemli yazılı eserlerimizden biri de Dede Korkut yazmalarıdır. Bilindiği üzere Dede Korkut veya Korkut Ata geleneğinde üretilmiş olan kalıp sözler, yani atasözlerimiz ve destani anlatmalar, yani boy adını verdiğimiz anlatmalar bugün elimizde artık 3 ayrı yazma eser içinde bulunmaktadır. Dede Korkut kitabının bilinen ilk yazması hepimizin bildiği üzere Almanya'nın Dresden kentinde 1815 yılında bulunmuş. İkinci nüsha ise Vatikan Kütüphanesi'nde Ettore Rossi tarafından bulunmuştur.
Elimize 2019 yılında elektronik ortamda PDF formatında geçen 3. yazma ise İran'ın Türkmen Sahra Bölgesi adı verilen bölgesinde Kümbet-i Kavus veya Büyük Kümbet adlı şehrinde yaşayan Muhammed Veli Hoca tarafından Tahran'da bir kişiden satın alınmış ve halen Muhammed Veli Hoca'nın şahsi arşivinde bulunmaktadır. Muhammed Veli Hoca ile bizim tanışmamız biraz önce Yerden Hocam bahsetti, Berel Vadisi'ndeki kazılardan bahsetti. Berel'i bizzat ziyaret ettim ben. Gerçekten çok değerli araştırmalar Kazak arkeologlarımız, Kazak Türkologlarımız tarafından sürdürülüyor. Yine 2018 yılında Kazakistan'ın Mangışlak bölgesinde ata mekanlarda Bozkır'da yapmış olduğumuz 15 günlük araştırmada bütün ata mekanlarda son derece zengin yazıtlar ve petroglifler olduğunu da burada işaret etmeli ve bunların da genç araştırmacılarımızı beklediğini hatırlatmak istiyorum. Sadece orada mı? Türkmenistan'da, İran coğrafyasında, Azerbaycan'da ve Türkiye'de de pek çok yazıt halen araştırılmayı bekliyor. Biraz önce Kadir Ali Hocam bunlardan bahsetti. Dede Korkut anlatmalarının bu üçüncü yazma nüshasını Muhammed Veli Hoca kendisiyle Mangışlak'ta Akdağ şehrinde tanıştıktan bir süre sonra bize gönderme lütfunda bulundu. Kendisine müteşekkiriz. Bu nüshayla ilgili 25 Nisan 2019 tarihinde Bayburt'ta düzenlenen Dünya Mirası Dede Korkut adlı bilimsel toplantıda tarafımızca ilk defa üçüncü bir yazma nüshanın bulunduğu bilim dünyasıyla paylaşıldı. Yine hazırlamış olduğumuz Dede Korkut kitabı Türkistan Türkmen Sahra Nüshası, Soylamalar ve 13. Boy Kazan'ın Yedi Başlı Ejderhayı Öldürmesi adlı makalemiz ve akabinde de kitap, önce Milli Folklor Dergisi'nde bir makale ve akabinde de kitap olarak Ötüken Neşriyat'tan bunu yayımladık. 26 Haziran 2019 tarihinde bu kitap Ötüken Neşriyat'tan yayımlandı. Pek çoğumuz edindik. Bu yazma eser 23 adet soylama başlıklı şiirlerden ve Salur Kazan'ın yedi başlı ejderhayı öldürmesi adını verdiğimiz anlatmadan müteşekkil. Toplam 61 sayfalık eserin ilk sayfasından 48. sayfasına kadar çeşitli konularda yazılmış soylamalar yer alırken 48. sayfanın 7. satırından itibaren Salur Kazan'ın yedi başlı ejderhayı öldürmesi adını verdiğimiz anlatma yer almakta ve 61. sayfada bu metin tamamlanmakta.
Dede Korkut kitabının bu üçüncü yazmasında eser adıyla ilgili diğer eserlerde olduğu gibi bir kayıt bulunmadığı gibi ne zaman, nerede, neden ve kim tarafından yazıldığı hakkında maalesef bir kayıt mevcut değil. Bu nedenle bu üçüncü yazmaya biz Dede Korkut kitabı Türkistan Türkmen Sahra Nüshası adını vermeyi tercih ettik. Eser hakkında ayrıntılı bilgi vermeden neden bu adı verdiğimizi kısaca açıklamakta yarar görüyorum. Bilindiği üzere yazma eserlerin adlandırılmasında eserin kendi adı yanında yazar adına göre veya yazma eserde bir ad yoksa içeriğe göre hareket edilmekte. Genellikle yazma eserin bulunduğu kütüphane veya şehir adı kullanılmaktadır. İster tek bir eser olsun, ister farklı kopyaları olsun bu adlandırmalar kesin bir kurala maalesef bağlanmış değil. Türk yazıcılık geleneğinin aslında önemli eksikliklerinden biridir bu. Bunu belli kurallar çerçevesinde ifade etmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Aynı eserin farklı kütüphanelerde bulunması veya aynı eserin kopyaları için eserin halen muhafaza edildiği yer adı ile nüsha terimi birlikte kullanılmakta. Yani Dede Korkut kitabı, Dresden nüshası veya Vatikan nüshası gibi ifadeler veyahut da İstanbul filanca kütüphane nüshası şeklinde ifadeler. Ancak eserlerin yazarı bilinmiyorsa ve içerik farklılığı varsa bu durumda nüsha terimini kullanmak tartışmaya açılıyor. Bütün bu tartışmaların bilincinde olarak biz Dede Korkut anlatmalarından bugüne kadar bilinmeyen birini ihtiva eden bu yeni yazmanın Dede Korkut Korkut Ata geleneğinin bir eseri olması özelliğine dikkat çekerek Dede Korkut kitabı adını kullanmayı özellikle tercih ettik. Çünkü yazma eser içinde bulunan soylamalar ve Salur Kazan'ın yedi başlı ejderhayı öldürmesi adını verdiğimiz destani anlatma, Dede Korkut, Korkut Ata geleneğinin bir üretimidir, ürünüdür, bir verimidir. Diğer iki yazma ne kadar Korkut Ata, Dede Korkut geleneği ile ilişkili ise bu yazmadaki soylama ve destani anlatmada aynı derecede Dede Korkut, Korkut Ata destancılık geleneği ile aynı seviyede ilişkilidir. Bu nedenle yazmanın diğer yazmalarla birlikte Dede Korkut, Korkut Ata kitabı yazma geleneğine ait bir nüsha olarak adlandırılmasının herhangi bir sorun oluşturmayacağını düşünüyoruz.
Bu noktada yazmaya neden Türkistan Türkmen Sahra Nüshası adını verdiğimizde sorulabilir. Bilindiği üzere İran'ın Gümbeti Kavus veyahut da Türkmen Sahra bölgesindeki Büyük Kümbet adlı şehri eski bir Türk, Oğuz, Türkmen şehridir ve halen de nüfusunun büyük bir kısmı Türkmen Türklerinden müteşekkildir. Şehrin bulunduğu bölge ise Türkmen Sahrası olarak bilinmektedir. Bu şehir İran ve Sovyetler Birliği arasında anlaşma yapılana kadar siyasi olarak Türkmenistan sınırları içinde kalmış, başka bir ifadeyle 1920'lere kadar genel adı Türkistan, Orta Asya Türklüğü'nün bir şehri olmuştur. Burada şunu açıkça ifade etmeliyiz ki, Gümbeti Kavus veya Türkmen Sahra bölgesi 100 yıl önce Türkistan coğrafyasının bir siyasi parçası kabul edilirken, Türk yurtlarının Sovyetler Birliği tarafından işgali ve birbirinden ayrıştırılıp uzaklaştırılması sürecinde Türkistan coğrafyası parçalanıp birbirinden ayrılmış ve Gümbeti Kavus ve Türkmen Sahra'da İran'a bırakılmıştır. Ancak siyasi sınırlar değiştirilse de sosyolojik bir vaka olan bu coğrafyanın ve şehrin bir Türk ve Türkmen şehri olması gerçeği değişmeden günümüze kadar gelmiş ve bu şekilde devam etmektedir. Biz de hem tarihi bir ad olan Türkistan adının, yani bütün Orta Asya Türklüğü adını verdiğimiz geniş bir coğrafyanın, ki sadece bu coğrafyayla sınırlı değil, bütün Türk dünyasını ifade eden bir terim olarak Türkistan adının kesinlikle kullanılmasının önemli olduğunu her defasında ifade etmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Bu yazma nüshanın adında da bulunmasının Dede Korkut, Korkut Ata geleneğinin kadim dönemlerde yaşatıldığı bir coğrafya olması nedeniyle daha uygun olduğunu düşündüm. Ve Türk dünyasının kültürel birlik ve bütünlüğünü daha doğru ifade eden bir ad olarak da Türkistan Kesme Türkmen Sahra Nüshası adıyla bu üçüncü nüshanın adının adlandırılmasını uygun bulduk. Bu adlandırmadan rahatsız olanlar ya Türk tarihini tam olarak bilmeyenler veyahut da Türklükle bir sorunu olanlardır diye düşündüğümü de açıkça ifade etmek isterim. Çünkü Türkistan adı bizim kadim medeniyetimizin adıdır. En eski belgelerde bu hep böyle adlandırıla gelmiştir. İster doğulu, ister batılı yazarların tamamı bu coğrafyayı Türkistan olarak adlandırmışlardır.
Yine Türkistan adı bütün Türk coğrafyalarını kapsamı içine aldığı gibi Türkmen Sahra bölgesinin de bu kadim adlandırmanın ve aynı zamanda günümüzdeki sosyolojik vakanın vurgulanması bakımından da önemli olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Zaman zaman çeşitli röportajlarda birinci nüsha Dresden, ikinci nüsha Vatikan, espri olsun veya kafiyeli olsun diye üçüncüsünde Türkistan şeklinde ifade ettik şeklinde bir açıklamada yapmayı tercih ediyorum. Ancak vaka olan, asıl gerçek olan Türkistan adının kadim bir ad olarak yaşatılması gerçeği. Eserin adındaki soylamalar ve 13. boy Salur Kazan'ın 7 başlı ejderhayı öldürmesi ifadeleri hakkında da bilgi vermek sanıyorum uygun olacaktır. 2019 yılında Ötüken Neşriyat'tan yayınlamış olduğumuz yazma nüshada 23 adet soylama yani manzume yer alıyor. Yazmanın yazı tarzı, satır aralıkları ve bu manzumelerin konu bütünlüğü dikkate alınarak bunların tam sayısının 23 adet olduğu kesindir. Diğer Dede Korkut yazma nüshalarında soylamalar ayrı birer manzume şeklinde değil, destani anlatmalar içinde yeri geldiğinde ve çoğunlukla da anlatmanın bittiği noktada Korkut Ata'nın gelip yom verdiği yani dua ettiği kısımlarda söylenir. Biz yayınladığımız 3. yazma nüshada yer verilen 23 adet soylama adını verdiğimiz anlatılardan bağımsız ama her biri bir konuda olmak üzere söylenmiş manzumelerin tamamını soylamalar şeklinde adlandırmayı tercih ettik. Biz de soylamaların ayrı birer konu bütünlüğü içinde söylendiğini ifade etmek için böyle bir adlandırmayı kullandık. Bu soylamalarda en çok vurgulanan değerlere hemen kısaca değinmek gerekirse, bunlar Türklüğün daimi değerleri, iyilik ve güzellik, cesaret ve yiğitlik, özgürlük, dostluk ve düşmanlık, erdemlilik, akıllılık, saygı, sevgi, kardeşlik, arkadaşlık, aile, anne baba, çocuk, evlat olma gibi toplumsal ve ahlaki değerler yanında Tonyukuk tarafından belirtilen ifadede devlet olma ve devlet kılma ifadesi bu soylamalarda da aynı ile devam ettirilmekte. Başka bir ifadeyle Türk kültürünün ve Türk devletinin varlığı bu yazma nüshada da özellikle manzumelerde vurgulanmış bulunmaktadır. Bu üçüncü yazma nüshayı kendine özgü yapan ve aynı zamanda Dede Korkut, Korkut Ata destancılık geleneğiyle ilişkili ve aynı zamanda farklı kılan en önemli husus bu yazma nüsha içinde yer verilen 13.
Dede Korkut Destanı anlatması, Dede Korkut boyu, yani bizim Salur Kazan'ın yedi başlı ejderhayı öldürmesi adını verdiğimiz bir destani anlatmanın daha bulunmuş olmasıdır. Bu anlatmanın da yazma nüshada bir başlığı yazıcı veya müstensih tarafından maalesef konmamış. Destani anlatmanın içeriğinden hareketle bu adlandırmada tarafımızdan yapılmıştır. Ancak Salur Kazan'ın kimliği üzerinde yapılan çeşitli bizden önceki araştırmalara baktığımızda Salur Kazan hakkında Türkistan Türkmen Sahra nüshası ortaya çıkana kadar ki bilgilerimiz oldukça sınırlı. Dresden ve Vatikan nüshalarında iki anlatmada, yani Dresden nüshasındaki ikinci boy olan Salur Kazan'ın evinin yağmalandığı boy ve 11. Boyda Salur Kazan'ın tutsak olup oğlu Uruz'un kurtardığı boyda Salur Kazan ana kahraman olarak karşımıza çıkar. Bunların dışındaki özellikle 12. anlatmada ve diğer anlatmalarda Salur ana kahraman değil ama önemli rolü olan kahraman olarak yine hemen hemen bütün anlatmalarda karşımıza çıkmaktadır. Türkistan Türkmen Sahra Yazma Nüshası'nda ise 17. soylama doğrudan doğruya Salur'un ad almasıyla ilgili bir manzumedir. Yani adım deli dönmez iken adım Kazan oldu şeklinde uzun bir manzumeyle Salur'un nasıl Kazan adını aldığı bize açıklanmaktadır. Yine rahmetli hocalarımız Zeki Velidi Togan'ın, rahmetli Orhan Şaik Gökyay'ın, Muharrem Ergin hocaların çeşitli çalışmalarında işaret ettikleri üzere Salur Kazan'ın ayrı bir anlatmasının olması gerçeği kesinlikle ön işaretleri olarak tarafımızca kabul edilmiş ve bu anlatmanın Salur Kazan'ın 13. anlatması olduğu özellikle vurgulanmıştır. Bu anlatmada Bayındır Padişah adıyla tanıtılan Oğuz boylarının hanı ve onun vekili ve güveyisi olan Salur Kazan'ın savaşma ve fetih nedenleri, nereleri ve nasıl ve kimlerle fethettiği ve sadece insan düşmanlarla değil olağanüstü varlık halindeki düşmanlarla da baş edebilme yeteneği hakkında bilgi sahibi olmaktayız. Bu noktada anlatı Bilge Tonyukuk'un Bilge Kağan, Kültigin ve kendisi için diktirdiği taşlar üzerinde anlattıklarıyla burası özellikle çok önemli. Dede Korkut, Korkut Ata geleneği içinde Salur'un düşmanlarıyla savaşma ve olağanüstü bir düşman olarak görülen yedi başlı ejderhayla baş etme yeteneği arasında son derece önemli paralellikler vardır.
Yani ister taşlar üzerine yazılmış olsun, ister kağıda veya deriye yazılmış olsun, bütün anlatmalar Türk milletinin dostlukları ve düşmanlıklarını, devleti nasıl kurduklarını ve ayakta tuttuklarını anlatmaları bakımından son derece önemlidir. Bazılarının iddia ettiği gibi ne Farsların pentnamelerinden ne başka bir kaynaktan alıntılanmış eserler değil, bizzat ve kesinlikle Türk yaratıcılığının en özgün eseridir Dede Korkut. Korkut Ata geleneğindeki manzumeler ve anlatmalar tıpkı Tonyukuk anıtındaki taşlar üzerine bitiklenmiş olan sözlerde olduğu gibi. Son olarak şunu vurgulamak istiyorum. Dede Korkut, Korkut Ata geleneği 2018 yılında Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan tarafından Türk dünyasının ortak kültür mirası olarak UNESCO somut olmayan kültürel miras listesine teklif edilmiş ve kaydedilmiştir. Bunun anlamı da şudur: Dede Korkut, Korkut Ata geleneği artık bir dünya kültür mirasıdır ve herkes bunu bu şekilde bilmeli, öğrenmeli. Tonyukuk, Bilge Kağan ve Kültekin anıtlarıyla Cengiz Hocam ve Kadir Ali Hocamların farklı coğrafyalarda keşfettikleri yeni taş yazıtlar üzerindeki bilgiler aynı değere sahip. Türklük bilinci, Türk kültürü, Türkçe ve Türklüğün devamı için bunları araştırmaya devam etmeliyiz. Hepinize saygıyla selamlıyor, teşekkür ediyorum.